Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler. Bugünkü tanıtacağımız oyun Redka firmasının Hedef beş oyunu. Hedef beş oyunu adından da anlaşılacağı gibi e, beşli yapma, beşli grup yapma oyunu.
Beş, beş yan, beş düz ve beş çapraz.
Evet. beş yatay, beş e, yukarıdan aşağı ve beş çapraz şekilde oluşturma.
Evet.
Resimde görüldüğü gibi. E, oyun buradaki boşluklardan pullarımızı atarak eşit sayıda e, pullar dağıtıldıktan sonra kurayla ilk başlayan belli olduktan sonra Orhancığım sen başla.
Evet. Burada delikler var.
Mesela yukarı doğru beşli yapmak isterse ben onu engellemek için üste koyabilirim. Çapraz, yatay, dikey yapılabilir. Bakın beşli yapabilir maviden. Ben hemen orayı görüp kapatabiliyorum. Yine dikey gittiği için ben şöyle bir önlem aldım. Bakın şu an üç tane mavi var. Ee, şurası ve şurasına e, mavi yaptırmamam lazım çapraz olarak. Tabii o arada benim e, bakalım görecek mi? Evet, gördü. Beşli yaparsam oyunu kazanacaktım ama dikkatli olduğu için rakibim görmüş oldu. Evet. Çapraz yapmamı engelledi. Bakalım başka bir şey yapmamı. Evet, dikey yapmamı da engelledi. Oyun nasıl kazanılıyor? Orhancığım onu göstereyim. Taş atma sadece. Şimdi e, farklı yerlere oynadı mavi. Ben oyun nasıl kazanıldığını gösteriyorum. Bakın beşli yaptığımda kazanılır.
Kazanıyor.
Veya
Mesela babam burayı unuttu.
veya çapraz beşli gösterelim. Dursun o. Dursun. Fark etmez, dursun. E, oyunda o olmamış gibi düşünün.
Mes-
Bir de
Mesela babam unuttu diyelim buraya. Buraya atmadı, buraya attı.
hı hı.
O zaman ben kazanmış olurum beşli.
Evet. Beşli yaptı ve kazandı. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.